Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlhan Koçak. Köydeyiz. Şeker pancarının otunu temizlemeye gitmiştik. Öyle bir rahmet yağdı ki sırılsıklam ıslandık. Şimdi eve geldik. Şöyle sobamızı yaktık. Sobamız yanıyor. Köyde evdeyiz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, halen daha yağmur yağıyor. Şiddeti biraz azaldı ama bayağı da bir ıslandık. Bakın yağmura bakın arkadaşlar, nasıl yağıyor. İnce ve hızlı yağıyor. Evet arkadaşlar. Şu evde, bayrak olan evde Erkan Davulcu'nun evi. Aynı köylüyüz. Şu gördüğünüz ev Ali dayının evi. Şöyle burası da görüyorsunuz. Bunlar biber, marul, salatalık, domates. Burada arkadaşlar yine nanemiz var. Şurası nane. Elma ağacı, kiraz ağacı, şeftali. Şöyle arkadaşlar, evet. Burası da şöyle köyümüz. Evet, burası da köydeki evimiz arkadaşlar.
Şöyle sobamız yanıyor bakın. Çünkü çok soğuk. Yağmurda çok ıslandık. Bir traktörle gitmiştik. Traktörde tabii kabin mobin olmayınca çok yoğun bir şekilde ıslandık. Tarlada yakalandık zaten yağmuru. Evet arkadaşlar, burası köydeki evimiz. Evimizin odası yani. Oturma odası. Şöyle yine burada yeşilliğin içinde. Evet, burası koridor arkadaşlar. Buradan göstereyim size. Şöyle şu yerim arkadaşlar. Bunların hepsi budur elma. Bu da şeftali. Şöyle. Şöyle yeşilliğin içi arkadaşlar. Burası evimizin önü aşağısı. Şöyle. Nereye bakarsan bak arkadaşlar, bakın yepyeni yeşil. Yeşillik. Çok da güzel bir şey. Burası tam köyün girişi arkadaşlar. Şöyle bakın bir araba geliyor. Geldiği zaman buradan geçecek. Onu da alalım. Köyün ilk girişi burası. Evet, burası da evimizin yukarısı. Kadınlarımızı buraya yaptık. Çapa yaptık. Şey yapmıştık zaten. Pancar çapası. Şöyle. Çadırımızı ıslanmıştı. Onu yıkadık, serdik. Şöyle arkadaşlar. Burası da armut ağacı. Bu ayva. O yaprak üzüm. Bu erik.
Orada armut var, elma var, can eriği var. Elmamız var. Şu mavi olan ilaç makinesi. Şöyle burada çiçeklerimiz var. Daha şey olmadı. Şöyle burası da arabalarımızı çektiğimiz çekiyoruz arkadaşlar şöyle. Traktörümüzü de çamurlu yıkadık ve yerine çektik. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da römorkumuz. Şöyle. Evet, bu şu gördüğünüz arkadaşlar bu sarımsak makinesi. Sarımsak çıkartıyoruz bundan. Bunu traktöre bağlıyoruz. Kuyruk mili şeyiyle sarımsağımızı çıkarıyoruz. Bu gübre ekeceği. Gübre ekiyoruz bundan. Toz yani. Şöyle burada işte hepimiz bütün şeylerimiz şöyle burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim şöyle. Bakın şöyle arkadaşlar. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmur tekrar başladı. Hızlanmaya başladı. Şöyle. Bunları annem vakit getireceğim diye. Şöyle etlik tavuk kalmış. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunlar da ibilerimiz. Bakın arkadaşlar şöyle. Bunlar ibilerimiz, bunlar tavuklarımız. Gel gel gel. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar yemin ederim soluyamıyorlar ha. Sanki horluyorlar. Yemi çok yiyorlar. Kursaklar dolu, baksanıza, bakın bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar çok yiyor. Ama çok geliştiler bir anda. Yemleri de çok yiyorlar. Vallahi mideyi doldurmuş arkadaşlar, bakın. Hepsi aynı. Şöyle. Bunlar da hindilerimiz. Bakın arkadaşlar, halen daha yiyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Hepimizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Bizi izlemeyi, takip etmeye devam edin. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.